Benim Hikayem'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bir Manchester United taraftarı olarak Beşiktaş'ın gerçekleştirmiş olduğu son transfer hakkında kısa bir video yapmak istedim. Beni uzun zamandır takip edenler biliyordur. Sıkı bir Manchester United taraftarıyım. Elimden geldiğince her maçını izleyerek takip etmeye çalışıyorum. Beşiktaş'ın yeni transferi Eric Bailly hakkında da kendimce biraz yorum yapmak istedim. Zaten diğer kanallarda birçok kişi şimdiden Eric Bailly'nin hayat hikayesini anlatmaya başlamıştır. Onlardan hayat hikayesini izlersiniz diye düşünüyorum. Ben biraz daha kendi gözlemlerim üzerinden bu videoyu yapmayı düşündüm. Manchester United biliyorsunuz Sir Alex Ferguson'dan sonra bir türlü toparlanamadı ve hala toparlanmaya çalışıyor. Aradan on yıl geçti fakat şampiyonluk gelmedi. Kısa zamanda da gelecekmiş gibi durmuyor. Ferguson'dan sonra gelen hocalar takıma bazı defans takviyeleri yaptılar. Daley Blind olsun, Rojo olsun bu gibi isimleri kattılar kadroya fakat bir türlü istenilen seviyede olmadı. Jose Mourinho takıma geldikten sonra Villarreal'de oynayan genç bir stoperi o günün şartlarında gayet güzel bir paraya Manchester United'a aldırdı. Bu isim tabii ki Eric Bailly'ydi. Geldiği günlerde aslında çok da güzel bir oyuncuydu. Belki de Mourinho'nun da dediği gibi Rio Ferdinand ve Vidic'ten sonra United defansında oynamış en iyi isim olabilirdi. Tabii ki sonrasında yaşayacağı sakatlıklar olmasa. Eric Bailly deyince maalesef akla ilk gelen şey sakatlıklar oluyor. Maçları düzenli bir şekilde izlemeye çalışıyorum yıllardır. Bailly kadar sakatlık geçiren, her döndüğünde bir iki maç sonra tekrar sakatlanan başka bir isim aklıma gelmiyor. Zamanında Owen Hargreaves gibi çok uzun süreli sakatlık yaşayan futbolcular oldu. Sezonlar boyunca oynayamadılar. Zaten biliyorduk ki bunun büyük bir sakatlığı var. Geri dönmesi çok olası değil. Ama Bailly'de iş biraz daha farklı. İyileşiyor, tam geliyor, bir maç çok güzel oynuyor. Pat, ertesi hafta yine yok. Ve bu üç dört ayı kapsayan bir süreç, bir daha görmüyorsunuz. Son sekiz sezona baktığımızda yüz kırk iki tane maç kaçırdığını görüyoruz. Yani bir sezonda ortalama elli maç oynandığını düşünsek bu aşağı yukarı üç sezon yapıyor. Zaten bir futbolcunun kariyerini düşündüğünüzde son sekiz yılda kaybedilen üç sezon, yani kariyerin aslında bir kısmının çöpe gitmiş olması demek. Dediğim gibi Jose Mourinho defansta Phil Jones, Smalling gibi isimlerle oynandığını gördükten sonra kendince oraya bir takviye yapmak istedi ve bence çok da mantıklı bir hareketti. Sonuçta Eric Bailly o dönemde yaşı genç ve gerçekten kaliteli, gelecek vadeden bir isimdi. O gün için iyi bir para verildi ama bence hak ediyordu. En azından gelecek görülen bir isim için harcanabilecek bir tutardı. Fakat sonrasında daha ilk sezonunda sakatlıklar yaşamaya başladı ve her yaşadığı sakatlık tek bir sakatlık üzerinden nükseden şeyler değil. Farklı farklı sakatlıklar yaşadı. Sezon içlerinde geri döndüğünde bazı maçlarda niye bu adam oynamıyor diye düşünebilirsiniz. O kadar güzel maçlar çıkardı. Yani son yıllarda mesela bu çok iyi oynadığı maçlardan bir tanesini Manchester United'ın Atalanta ile oynadığı maçı örnek gösterebiliriz. O maçın yıldızı belki Cristiano Ronaldo olarak gösterildi ama bana kalırsa defansın yıldızı da Eric Bailly'ydi. Öylesine güzel bir performans sergiledi. İyi olduğu zaman da gerçekten kaya gibi sert, yani rakibi geçirmeyen, her türlü topa uzayabilen, kafa toplarına hakim ve oldukça hızlı bir futbolcu aslında. Manchester United'a geldikten sonraki döneme bakarsak takıma katkı sağladı diyebileceğimiz en son sezon iki bin on altı iki bin on yedi sezonu. O sezonda genellikle maçlarda doksan dakika süre alabiliyor, en azından sakat olmadığı dönemlerde ve iyi bir oyun ortaya koyuyordu. Zaten Manchester United'ın son yıllardaki başarı grafiğine bakarsak o sezon birincil kupalar değil ama ikincil kupalarda başarılı olduğunu görüyoruz. Yani ne demek? UEFA Avrupa Ligi'ni kazandı, Community Shield'ı kazandı ve Lig Kupası zaferi yaşadı. Bunlarda da Eric Bailly'nin katkısı gayet iyiydi. Şenol Hoca Beşiktaş'ta onu nasıl kullanacaktır tam olarak bilmiyorum. Şu an zaten defansta Necip'le oynuyor. Büyük ihtimal stoper olarak en güvendiği isimlerden bir tanesi olacaktır sakatlık yaşamazsa. Mourinho onu hızından dolayı bazı maçlarda sağ bek olarak da kullandı ama şu an fiziksel formundan dolayı öyle bir tercih yapılacağını çok sanmıyorum. Bu saydıklarım olumlu yönleriydi. Tabii bu olumlu yönleri iyi olduğu zamanlara göre söyleyebiliyoruz. Olumsuz yönlerine bakacak olursak ilk sırada ve en çok konuşulan şey tabii ki kronik sakatlıkları. Manchester United gibi büyük bir kulüpte oynayan bir futbolcunun haliyle kadroda yer almasını, maçlarda oynamasını istersiniz. Eric Bailly'de maalesef bu bir türlü mümkün olamadı. Özellikle son iki sezona baktığımızda kulüp düzeyinde sadece altı maçta doksan dakika forma giyebilmiş. Yani Beşiktaşlı yöneticiler Eric Bailly'yi alırken acaba ne düşündüler? Biz bu adamı alalım, senede beş maç oynasa doksan dakika sahada dursa bize yeter mi diye düşündüler. Ya da sadece derbilere koyalım, derbilerde gözüksün ya da Avrupa'da devam edersek o maçlarda oynasın, senede on maç on iki maç oynasa bize yeter diye mi düşündüler? Bunu gerçekten merak ediyorum çünkü çok akıl kârı bir iş değil bu. Eric Bailly'deki bir diğer sıkıntı sezon arasında Afrika Kupası'na gidecek olması. Zaten takımda Afrika Kupası'na gidecek başka isimler de var. Bu isimler gittiğinde ve olası finale kadar devam etme durumlarında Beşiktaş onların yerini nasıl dolduracak? Kadro planlamasında bunu hiç düşünmediler mi? Bu da gerçekten şaşılacak bir konu. Zaten takımda bu kupa için takımdan bir sürü ayrı kalacak futbolcular varken gidip yeniden bir tane daha eklemenin ne manası var? Yani insan şunu da düşünüyor. Madem Eric Bailly'e verebileceğiniz para vardı. Saiss'i neden kadroda tutmadınız? Gitmesine neden izin verdiniz? Saiss'ten memnun mu değildiniz yoksa olay tamamen maddiyat mıydı? İnsan bunu merak ediyor. En azından takımda artık belli bir seviyeye gelmiş bir isimdi bence Saiss ve kıyasladığımızda Eric Bailly belki yetenek olarak daha iyi olabilir ama form olarak Saiss bence çok daha iyi durumdaydı. Saiss'le devam edilebilirdi. Ya da son yıllarda görüyorsunuz Danimarka Ligi'nden, Norveç Ligi'nden çok güzel futbolcular çıkıyor. Tamam belki bir Manchester City gibi, Bayern Münih gibi vesaire büyük takımların aldığı tarzda kafaya oynayabilecek isimler transfer edemeseniz de o ligleri araştırıp düzgün futbolcular bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani sizin scout ekibiniz yok mu? Biz burada futbol menajer oynarken bile bir şekilde bazı isimler dikkatimizi çekiyor. Girip internetten araştırıyoruz ve bakıyoruz. Gerçekten bir gelecek görüyoruz ve o oyuncu iki sene sonra, üç sene sonra Avrupa'da adından söz ettiriyor. Bu konuda hiç mi çalışmanız yok? Tamamen menajerlerin ağzına mı bakıyorsunuz? Size önerilen futbolcuları mı almaya çalışıyorsunuz sadece? Zaten ligimizde şöyle saçma sapan bir durum var. Menajerler Avrupa'da işi bitmiş futbolcuları bizim takımlarımıza sunuyorlar. üç dört takım Allah ne verdiyse birbirine giriyorlar. Artık transfer savaşı adı altında yapmadıkları şey kalmıyor. Bir tanesi bir futbolcuya talip oluyor, hop öteki de hemen orada. Böyle bir transfer anlayışı olmaması gerekiyor. Gözlemciniz yok mu? Hocanız belli bir liste çıkarmadı mı size? Yani bunları anlamak gerçekten çok zor. Eric Bailly'de başka bir sıkıntı daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Eric Bailly müdahalelerde biraz kendini sakınmadan topa giren bir isim ve bu sebepten dolayı kırmızı kart görmeye potansiyeli çok yüksek bir isim. Ligimizde de Avrupa'ya göre biraz daha sert bir futbol oynanıyor ve Eric Bailly bu konuda kendini sakınmazsa bu sezon kırmızı kartlarla çok canı yanacaktır diye düşünüyorum. Ondan sonra Beşiktaş taraftarından hakemler konusunda her hafta farklı bir şikayet duyabiliriz. Eric Bailly biraz o konuda da tehlikeli bir isim. Tehlikeli demişken dedim ya bazı maçlarda çok iyi oynadığı dönemler oldu. Fakat tıpkı şu anki Harry Maguire gibi ne zaman ne yapacağı hiç belli değil. Tam bir saatli bomba. Bir maç doksan dakika çok güzel top oynar. Adam geçirmez, kaya gibi böyle serttir. Ulan dersin bu futbolcu nasıl bir şey? Yani Van Dijk'la mı kıyaslarsın yoksa ne bileyim işte Puyol'la mı kıyaslarsın? Öyle güzel futbol oynar ama doksan artı birde öyle saçma sapan bir şey yapar ki hop üç puan gider ya da kupayı kaybedersin. Biraz o konuda riskli bir arkadaş. Karakter olarak da bahsedecek olursak belki YouTube'da karşınıza çıkan videolar olmuştur. Oldukça eğlenceli bir karaktere sahip Eric Bailly. Takım içinde arkadaşlarıyla iyi geçinen, şakalaşmayı seven, uyumlu bir karakter. Ne diyelim, inşallah Beşiktaş'a faydası olur. Takımlarımız maalesef vadesi dolmuş diyebileceğim isimleri transfer ediyorlar. Belki Fenerbahçe bu konuda son yıllarda biraz daha farklı bir yol izliyor. İleride Satıp para kazanabileceği futbolcular almaya çalışıyorlar. Birkaç tanesi hariç. Onun dışında maalesef özellikle Beşiktaş neden bu şekilde bir transfer politikası izliyor gerçekten anlamıyorum. Aldıkları isimler hep sakat. Geçen yıl gelen Dele Alli bitik bir futbolcuydu ve beklenilen oldu. Hiçbir şey yapamadan sezon sonunda takımdan ayrıldı. Hiçbir etkisini göremedik. Bu sezonu alınan Alex Oxlade-Chamberlain, yani onun da ne vereceği tam bir soru işareti. O da sakatlıklarla boğuşmuş bir isim. Beşiktaş çok büyük riskler alıyor. Tamam, ya tutarsa transferleri bunlar, ya tutarsa gerçekten güzel olabilir. Hepsi kumaşı sağlam isimler. Ama sezon boyunca da takım tam bir revire dönüşüp sahada oynatacak futbolcu bulamayabilirler. Hep birlikte bekleyip göreceğiz artık bundan sonrasını. Bir Manchester United taraftarı olarak Eric Bailly'nin Beşiktaş'ta oynayacak olması beni her ne kadar mutlu etse de bana kalırsa bu transfer olmaması gereken bir transferdi. Yerine çok daha düzgün bir isim alınabilirdi. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu transfer hakkında ya da takımlarımızın transfer politikaları hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlar yapın. Elimden geldiğince hepsine cevap yazmaya çalışıyorum. Birlikte konuşalım, değerlendirelim. Bakalım sezon sonunda hangi tahminlerimiz tutmuş olacak. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.